YAPMADAN duramam dediğin üç şey nedir?
Bilmem. Söylemeyeyim.
Karpuz gördüğümde yemeden duramam.
Karpuz getir yiyeyim, aç odanı gireyim.
Öğreniyorsun, hem gerçek aşkı ve sevdayı öğreniyorsun. O kadar.
En büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Yemek, uyku. Uyku.
Yürüyen uçak.
Ne söyleyeyim? Tamam, dizi izlemek, müzik dinlemek olsun.
YAPMADAN duramam dediğiniz üç şey nedir?
Müzik dinlemek.
Dedikodu. <laughs> Dedikodu ve para harcamak.
Evet. Doğru.
Başka?
Makyaj.
Ya siz kızlar yok mu?
Motorlara bakmak.
Evet.
Takıntılıyım.
<laughs> Yani motora bakmadan yapamaz mısın gerçekten?
Yapamam. Gerçekten yapamam.
O yüzden tam motorların önüne oturmuşsun şu anda.
Ve ben motora, bu motorla sadece dört defa trafik kazası yaptım. Aynısıyla.
İnşallah bir daha yapmazsın. Evet, sana e, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
İçmeden duramam herhalde.
Ee, uyumak, yemek yemek. Ee, onun haricinde hobi olarak yok benim hobim ya.
Yani mesela müzik
Evdeyim. Yani müzik dinlemek, işte gezmek falan.
nedir?
Spor. Harika.
Gezmek.
Öyle söyleyeyim. Benim de spor. Ben boksörüm. Boks sporu yapıyorum. Onun dışında <laughs> yok yok öyle bir şey değil abi, hayır.
Şey, adam dövmeden duramam.
Ee, ondan sonra araba sevdası var bende biraz.
Süper.
Özellikle Honda. Evet evet. Ya Yani, hani
İyi yanlıyor.
On numara.
makas at, hani o şey, o şeyleri çok severim mesela.
Harika.
Aslında birinci ama şu an üçüncü sırada söylediğimde abi tribüne. Bursa sporluyum ben de.
Has.
Her maçına giderim on yaşımdan beri. altı yıldır deplasmanlara giderim.
Vallahi.
Çok seviyorum. Onlara gitmesem duramam. Şu an pandemi var mesela, açık değil ama hani çok üzgünüz. Keşke açılsa.
Bir de en son gittiği tribünde arkadaşımız yaralandı.
Öyle mi?
Ben e, bıçaklanmıştım.
Bıçak-
Adana Demir maçında böyle bir kavga ortasında bıçaklandım sol bacağımda.
Yapma ya.
Düzeldi çok şükür. Ama oraya gitmesem o bana çok koyar. Şu anda onun şeyi var, üzüntüsü, acısı. Öyle diyebilirim yani.
Çok geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim.
Ben yemek yapmadan duramam. Sürekli yemek, bir şeylerle uğraşırım. Yemekler, yeni tarifler yaparım.
Peki en iyi yaptığın yemek ne?
Yumurta kırma.
Evet, bu ben. <laughs> Aynen.
Hmm, başka? Sürekli yeni müzikler keşfet, keşfederim. Öyle böyle etraf zifiri karanlık olmadan asla uyuyamam. Yani bir tık ışık bile olmayacak.
Anladım. Karanlık gibi.
Karanlıkta uyumam lazım. Öyle bir huyum var.
Ben şahsen bir hayvan gördüğümde sevmeden duramıyorum. Hepsi bu.
Harika. Başka var mı?
Karpuz gördüğümde yemeden duramam. <laughs> Yok ki başka.
Bu karpuz olayı iyiymiş ya. Peki başka meyveler için geçerli değil mi? Sadece karpuz mu?
Sadece karpuz hastayım.
O kadar.
TikTok videosu çekmeden?
Durabilirim.
Durabilirsin.
Evet, durabilirim.
E, yapmadan duramam dediğin şey nedir? Hadi bakayım.
<laughs> Abi soruya bak.
Ne olmuş? Soruda ne var?
Şey, İnternette gezmek.
bana sor abi, bana sor.
Tamam, sana da geldi.
Başka? Başka. P U B G oynamak, oyun oynamak. Başka yok abi.
Başka yok mu?
Aa.
Tamam, sana gelelim.
Duş almadan duramam abi. Çünkü illa bir her gün duş almam lazım. Ya da her gün olmasa da iki günde bir.
Aha.
E, çünkü temel bir ihtiyacımız olduğu için O yüzden duş almam.
tamam.
Duş almak. Spor yapmak. Yapmadan duramam.
Spor yapmadan duramazsın.
Evet.
Tamam tamam.
Spor yapmayı seviyorum.
Tamam, tamam.
Başka var mı?
Başka? Bir de o, oyun oynamak var. Online oyunlar. P U B G gibi mesela.
Yani bu şekilde klasik eğlenceli şeyler.
Dans etmeden duramam. Sonra TikTok izlerim sürekli. Onun haricinde bir de yemek yerim.
Dansçı mısınız?
Halk oyunu eğitmenliği yapıyordum bir aralar. Öyle. <laughs> Oradan geliyor yani.
Şekilde.
Hiperaktif biriyim. Ben Teşekkür ederim.
Süper. Siz?
Ben yemek yemeden duramam. Uyumadan, müzik dinlemeden. Bu kadar.
Bu şekilde yani, bu kadar.
Aynen.
Tamam, çok Kısa ve net, aynen.
kısa ve net.
Tamam. Merhaba, adın ne?
Elif.
Biliyorum. <laughs> Elif. Evet, yapmadan duramam dediğin üç şey nedir?
Yemek, uyku. Uyku. Bu kadar.
Yemek, uyku, uyku. <laughs> Başka yok mu?
Vallahi yok.
Ağırlık kaldırmak. Yani spor yapmak. Babamı rahatsız etmek. Sonra yaşadığım olaylarla ilgili mizah yapmak. Olaylarla ilgili.
Cidden ağırlık kaldırmadan <laughs> duramıyor musun?
Yani spor yapıyorum. <laughs> Bağımlısı gibi bir şey oldum.
Anladım. Babanın üstünden mizah yapmak falan hoşuna gidiyor yani.
Aynen. Ailem üzerinden falan.
Bu şekilde.
Aynen.
Tamam, çok sağ ol, teşekkür ederim.